Işık evler tadını, kokusunu, rengini, güzelliğini ukbadan almış, dünya hayatında öteleri soluklatan metafizik alemin aynaları gibidirler. Işık evler hangi devir, hangi ülke ve hangi mekanda bulunursa bulunsun, aynı gayeyi hayali paylaşan, hak erlerinin yetişip beslendiği yerlerdir. Karanlığın bağrına atılan bir çekirdek gibi Allah'ın en sevgili kulu da bu kutlu davayı bir küçük evle başlatmış, neticesinde dalları semaya uzanan devasa bir ağaç meydana gelmiştir. Bu küçük ev sonrasında yakılan tüm nur meşalelerinin mebde-i başlatıcısı hükmündedir.
İlk ev, emsallerinin arasında en doğurgan, ışığı kendinden ve Nebiler Serveri'nin kutlu çehresinden alan ilk örnek. Orada ışığa uyananlar her yerde bir mum yakıp karanlıkla savaşmaya çalışmış, kendinden sonra gelenler için nurlu izler bırakmışlardır. Bu evin aydınlığı o kadardı ki karşılarına çıkan karanlıkların hiçbir türlüsü onların önünü kesememişti. Başlangıcı Hakk'a yeni uyanmış birkaç insanın tüm tehlikelere rağmen gizlice bir araya gelmesiyle olsa da onun yankısı asırları aşan, günümüze ulaşan büyüklükteydi.
İlk evin filizleri elbette onun nurlu ikliminden beslenen Ashab-ı Suffa oluyordu. Çiçek kovan arası gelip giden arılar gibi ışık almak, ışık vermek ve nurdan düşüncelerle petekler örmek gayretindeki bu ilim aşığı topluluk haleflerine bir örnek teşkil ediyordu. Onlar Allah Resulü'nden birebir ders alan, ondan aldıklarıyla uzak diyarları aydınlatan ışık süvarileriydi. Efendimiz'e komşu bu mukaddes yer, dahiyane ilhamların kapılarını aralıyor ve onlara gönüllerine benzeyen yüksek mefkureler, hülyalarına benzeyen renkli arzular aşılıyordu. Onların vicdanlarına hiçbir zaman tesirinden kurtulamayacakları ilham esintileri, semavilik yüklü sesler ve sözler yüklüyordu. Bu ses asırlar sonrasında dahi duyulacaktı.
Gafletten sıyrılıp uyanan her gönül, asr-ı saadetten günümüze kadar uzayıp gelen kutlu davanın taşıyıcısı olmuştur. Bunların son asırdaki temsilcisi Bediüzzaman adıyla tanınacak, yazdığı nurlarla önce Çınar üstündeki barakasını, sonra Barla nahiyesini, nihayetinde de başına imanı kazanmak ve kaybetmek davası açılmış herkesi aydınlatacaktı. Bu yerleri Yıldız Sarayı'na değişmem dediği seyrangahını Nur Dershanesi diye adlandıracaklar, mevcudat karşısındaki engin tefekkürünü okullarda ders olarak okutacaklardı. İzini takip edenler yetiştikleri nurlu halinin tesiriyle kendilerini iman ve Kur'an hizmetine vakfedeceklerdi.
Nurlarla aydınlanınca ışığını karanlık gönüllere saçma davası gütmemek mümkün olur muydu? Bu işin efendileri, bu işin hizmetkarlarıdır demiş, derin vefa duygusuyla nurlardan aldığı istikametle bir küçük kulübeciyi nurdan halenin parçası haline getirmişti. 6 senesini 2 metre boyu, 2 metre eni olan bir tahta kulübede geçirmişti. Ufku dünyanın 100 küsur ülkesine açılmış olsa da o günleri hey gidi günler diye yad edecek, kulübeciğini arkadaşı addedecekti. O tahta kulübe asr-ı saadetteki saflığı, ruhu ve manayı aksettiren, iman, ızdırap, ümit ve aşkın birleştiği iklimde etrafına mahzun bir diriliş sadası yayan nurani bir mekandı.
Onların nazarında yeryüzündeki bütün toplanıp dağılmalar, gelip gitmeler, askerlerin kışlada, öğrencilerin okulda toplanıp dağılmasından, gelip gitmesinden farksızdır. Toplanırken talim ve terbiye için toplanırlar, dağılırken de bu kışla ve okulda elde ettikleri temiz duygu, nezih düşünce, güzel ahlak, imanlı fazileti yaymak, Nam-ı Celili Muhammed'i dünyanın dört bir yanına duyurmak davası için dağılırlar. İmanı kor ateşte tutuşmuş yanan insanlığı kurtarma daveti gelince de bir yeni hayata uyanıyor gibi sevinçle göç eder giderler.
Saadet asrından bu yana gecelerin en karanlık anları, zulmün en ağırı bile onların sesini kesememiş ve susturamamıştır. Sesini kesmek, susturmak şöyle dursun, onlar bulundukları mekanı yeniden bir Darül Erkam ve Medrese Yusufi haline getirmişlerdir. Bu yerlerde her fecir bir fetih ve zafer rengiyle tüllenir, onların her köşesinde evrad-ı ezkar sesleri yükselir ve kutlu sakinleri her yeni güne itminan dolu, lezzet dolu masmavi duygularla uyanırlar. Uyanırlar da ne zulme uğramışlığın kırıp döken fırtınalarını duyar ne de zevalin burukluğuyla üzülürler. Zira onların dört bir yanıyla nurları açık dünyalarında pes etmenin de ümitsizliğin de yeri yoktur.
Allah'ın içlerinde şan ve şerefinin yükselmesine ve isminin zikredilmesine izin verdiği evlerdir. Onların içinde sabah akşam onu tesbih ederler. Ayetine muhatap mukaddes evler, Darül Erkam tohumuyla ekilmiş, Ashab-ı Suffa ile filizlenmiş, çöldeki bahçıvanca sulanmış, tahta kulübecikte bahar kokulu raihasını duyurmuş, medrese-i Yusufiyelerde budanmış ve son haliyle yeni bir istikamet kazanmıştır. O evlerin sakinleri zamanın inkisarla dolu ve bunaltıcı günleri altında bile ötelerle bağı sımsıkı, arzu ve emelleri dipdiri, iradeleri de çelik gibi öyle yiğitlerdir ki gönüllerinin ses ve soluklarında her zaman yeniden doğuşa açık yaşamış ve varlığın sise büründüğü en buhranlı günlerde dahi en içli, en ruhani dakikaları yaşamışlardır. İlki değildik, sonu da olmayacağız.